Gördün mü? Almanya'ya işçi alıyorlarmış. Hem de yüksek maaşla.
Evet, iş garantisi de var diyorlar.
Hemen gitmeliyiz.
Gurbet elde döktük biz alın terimizi. Almanya'da kazandık biz ekmeğimizi. Her dem kaynar gönlümde çayın buharı. Mevlana Çay ile hafifler özlemimiz. Gurbetçi yüreğim yanar memlekete. Yangın düşmüş Türkiye'nin ormanlarına. Hasretim kavurur içimdeki yarama. Bir fidan diktik biz memleket toprağına. Çalıştık, emek verdik gece gündüz yıllarca. Adımız kaldı fabrikanın taşlarında. Her yudumda duyulur anavatan kokusu.
Taze demlemişler. İçmeden olmaz.
Haklısın vesselam, yorgunluk çayın gibisi yok.
Gurbetçi yüreğim yanar memlekete. Yangın düşmüş Türkiye'nin ormanlarına. Hasretim kavurur içimdeki yarama. Bir fidan diktik biz memleket toprağına.
Gurbetteyiz belki ama köklerimiz orada, o topraklarda. Çekilişe her katılım bir fidan demektir. Her fidan memlekete uzanan bir kalp atışı. Mevlana Çay paketlerinden çıkan şifreyi mevlanacay.de adresine girip büyük çekilişimize katılın. Mevlana Çay, geleceğe bir yudum.